Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar dün bildiğiniz gibi O K X borsasının e, Sandbox Air e, Drop'u yapacağını, öğren kazan cevaplarını falan vermiştik. E, saat olarak da tam üç demiştik. E, dediğimiz gibi e, kampanyayı yaptılar ama şöyle bir sorun çıktı. Saat üçte e, formu gönderdiler. E, takip ettim ben Telegram gruplarını falan. Formu arkadaşlar tıklandığı zaman şöyle bir hata veriyor. Hatta şöyle bir bakalım be. E, formu doldurarak hemen katılın diyor. Tıkladığımız zaman hiçbir şey, ne diyor burada? Yanıt kabul edilmiyor diyor. Yani ben on bin tanesinin aynı anda e, bittiğini düşünmüyorum. E, şu an bu şekilde bir sorun var. Ben gene bu formun linkini ve bu sayfanın linkini sizin için atarım. Etkinlikte şöyle bir değişiklik yapmışlar. E, formu değiştirdiler. Soruların içeriğine ulaşamadık. E, muhtemelen geçen paylaştığımız soruların aynısıdır. E, K Y C biri ikiye çıkarmışlar. K Y C iki de beş dakikada yapılıyor. E, aynı şekilde I D numaranızı giriyorsunuz. Doğru cevap gönderen ilk on bin kullanıcıya e, on sand jetonu veriyor. Bu da yaklaşık otuz dolar falan ediyor arkadaşlar. E, ödüller de on altı Nisan iki bin yirmi ikiye kadar dağıtılacak e, gibisinden bir paylaşım yaptılar. E, ben bu sayfanın e, linkini sizler için paylaşırım arkadaşlar. E, duyuru videosu açacağımı söylemiştim. Dün çünkü e, burada borsanın e, yani e, duyuruyu yapmadan borsa biz paylaşım yapmıştık. Yorumlarda çok yazan arkadaşlar var. Forum sayfası gitti gibisinden. E, o yüzden dolayı e, kısa da olsa bu videoyu çekeceğim arkadaşlar. E, paylaşım yapacağım. Buradan e, hem O K X borsasının Twitter hesabına e, yorumlara da yazabilirsiniz. Hem Telegram'dan da. E, hatta benim gibi takip edip de direkt on beş sıfır sıfırda tıklayıp e, alamayan, yani göremeyen, şu yanıtları hiçbir şekilde ulaşamayanlar da yorumlarda bir belli etsin kendini veya e, yor-, formu gönderebilen varsa onlar da yazsın, bir bakalım arkadaşlar. Şu an e, sıkıntı bu. E, onu bir belirteyim. E, onun haricinde e, KuCoin borsasının devam ediyor. Yeni kullanıcılar için beş yüz dolara kadar bonus veriyor. Gizemli kutu K Y C yapın arkadaşlar. Bununla alakalı video çektim ben. Ee, kanalda genelde airdrop paylaşıyorum. Şu an size önerebileceğim airdroplar içinde e, KuCoin'im var. M X C borsasında var. Ee, M X C borsasında ne var abi? M X C borsasında benim referans linkimle kayıt olanlar e, on dolar ekstra, şu videoyu izlerseniz on yedi dolar bir vadeli işlemler bonusu kazanacaksınız. E, bu M X C borsası yatırımsız. Bu söylediğim. Buna katılabilirsiniz şu an dostlar. E, yatırımlı olarak ise katılabileceğiniz arkadaşlar şu an önerebileceğim BlockFi ve Nexo var. Nexo'da arkadaşlar videosu burada. Nexo'da e, yaklaşık e, yaklaşık arkadaşlar yüz dolar bir ay boyunca tuttuğunuz zaman size yirmi beş dolar değerinde Bitcoin veriyor. BlockFi'de yüz dolar yatırıp çektiğiniz zaman on dolar veriyor. E, bunda e, farklı hesaplarla şöyle yaparsınız. I P adresinizi değiştirerek e, yapabilirsiniz. E, onu da e, belirteyim sizlere arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıracağım. Videoyu sonlandırmadan önce e, Twitter'dan beni takip edip YouTube'dan da abone olursanız e, yeni güncellemeler ve yeni airdropları sizinle paylaşmaya özen göstereceğim. E, takipte kalın arkadaşlar. Yeni videolar gelmeye devam edecektir. Görüşmek üzere.